Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kenji'mi 1000 kupa yaptım. Evet arkadaşlar. 1000 kupa yaptığım için size o maçları göstereceğim. Şimdi bu benim bu arada ilk uzun videom sayılabilir. Yani ikinci videom. Şimdi ilk maçtan, yani son maçtan önceki maçı izleyelim. Gerçekten bir tık pusmuş olabilirim. Ufacık. Neyse izleyelim. Evet. Yanıma bir geldi. Direkt yükleri alın bu arada. 1000 kupa yapacaksınız. Ben de 5000 tane, 5 tane 1000 kupam var yani. Şuradaki SCG Rx benim. Diğer videomu izlememiş olanlar için. İsterseniz sizle beraber de 1000 kupa kasabiliriz bu arada. Günde bir saat telefon oynama hakkım var. O bir saat sizi değerlendirebilirim. Yoruma yazabilirsiniz. Yani 1K kesin atamasak da 800 kesin atarız. Burada pusuyorum bayağı. Dynamike yanıma gelsin onu keseyim diye. Ama gelmiyor. Yani burada şu kısımda Jackie Dynamike taktiği yapıyorlar. Gerçekten ayıp bir şey. Neyse devam edelim. Madem neyse spoiler vermeyeceğim. Hemen görmüşsünüzdür de. Birinci olan takım Jackie ile Dynamike oldu zaten. Taktik işe yarıyor, isterseniz <laughs> kullanabilirsiniz yani. Orayı kırdı. Yani iyi oldu onlar için. Evet, aşağı doğru. Bir ulti yalnız. Tam bir B main. Ben burada ne yaptığımı gerçekten bilmiyorum. Şurada şey...
Oğlum kapıyı niye kapattın?
Az önce ailem girdi. Evet, devam ediyorum. Burada bir gerçekten hayatındaki en iyi şey almış. Adı neydi? Mermiyi tutturmuş. Burada iyi tutturdum ultiyi ama şu kalkan ölümsüz yapıyor resmen insanları. Yani orada onları kesmemiz imkansızdı. O da öldü zaten takım arkadaşım da. Ben de bir deneme yapayım dedim. Ama olmadı. Bize dalga geçtiler. Evet arkadaşlar, ilk video böyleydi. Yani ilk savaş kaydı. Evet. Şimdi burada <laughs> hayatımda gördüğüm en iyi Dynamike oyuncusu var. Çok iyi oynadı gerçekten, beni bir taşıdı.
Ben bu arada Kenji'yi oynamıyorum. Kenji basit diye 1000 kupa yaptım. Ama diğer karakterlere de çok iyiyim. Yani VS turnuvası da yapabiliriz bir ara. Onunla ilgili video paylaşırım zaten. Takım olmaya çalışıyorum çünkü 1000 kupa maçı. Normalde takım olmaya çalışmam. Yalnız benim Dynamite değil. Yani daha çok üste bakayım ben. Benim takım arkadaşım nerede? Şu an gözükmüyor arkadaşımız. Büyük bir ihtimal yanımda doğuyordu. Ölmüştü. Evet. Bana dislike atacak abim çünkü neden olmasın. Tamam kardeşim, sen oynamayı en seven insansın, anlıyorum. Ben de sana bir kalp atacağım. Küçük bir donma sorunu yaşandı gibi. Heh, şimdi. Bunu buraya aldık. Şimdi hazır mıyız? Bunu tutturdu. Harika kill aldı orada. Dynamike. Yani tur kazanmamız 2 kill'di. Yani ikinci sırada olmaması. Dynamike gerçekten çok iyi oynadı. Şimdi hiper basabilir. Hiperi sola atacak. Büyük bir ihtimal. Bilmiyorum tam. Dondu. Pustuk burada biraz herkes bölgesine sonuç tutsun diye. Orada onu çok güzel kesti. Hiper şarjı. Hiper şarjı. Güzel attı burada. Ultiyi de çok iyi tutturdu. Gerçekten taşıdı beni, çok iyi taşıdı. Burada Dynamike öldü. Ben çok zorlandım. O yüzden olmadı. Ama 7 kupa aldık. Ve 1004. Evet arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Bak bu da iyi. Ben sevdiğim bir arkadaşım. Evet arkadaşlar. Videoya like atarsanız sevinirim. Ve yorum atarsanız, abone olursanız da. Video izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.